Bugün birlikte bu oyunu oynuyoruz.
Adı Dragonland.
Evet. Vallahi.
Like atıp abone olun, bildirim açın.
Evet, oynayalım. Oyna. Oynaya bas. Bakın arkadaşlar, öğretiyor nasıl oynayacağımızı.
Evet.
İlk önce göstersin. Tamam, neyse geçelim.
Zaten biz
Hadi neyse geçelim.
Biz bunu eskiden oynardık arkadaşlar. Biraz güzel oyun. Eskiden de oynardık. Bir de çok bazıları çok zor.
Woo.
Altınları topla.
Bak bu özel güç ama çok kullanamıyoruz.
Yo. Bak.
Bunlar yavaş inmek için. Doğru mu abi?
Evet, tamam. Şimdi kutuları kır. Arkadaşlar kutularda çok her şey çıkabilir. Altınlar çıktı. Ay yanlış yer gör.
Altından bunları değiştirebiliyorsunuz.
Şunlar çıktı, tamam. Bazı özel güçler de çıkabilir arkadaşlar. Ha, şu hediye al. Şu hediye. Ah ne çıktı? Elmas. Üf abi ne elmas la?
Ama orada arkada bir şey vardı Yama.
Aynen doğru söylüyor.
Nasıl?
Böyle taş. Aha doğru. Bak bak git git. Ha.
Hı.
Ne çıktı? Ne çıkıyor? Altın. Oha ya ben bütün altınlar var. Vay be. Abi çok çok iyi lo.
Zengin olmuyoruz ama abi.
Hala 83 paramız var hala. Bakın. Dur bak göstereyim. Aha. Abi bu boss. En güçlü boss. Ne getirdi? Canavar. Bir tane canavarı yakarız ki oğlum biz.
Hakikaten.
Ya üstüne zıplarız biliyoruz. Aa, zıpla la.
Hadi.
La.
Arkadaşlar üstüne zıpladınız.
Arkadaşlar çok ona demeyin yoksa canınız azalır. Ama çok az canımız azalır.
Huu.
Sadece 31 can azalır. Aa kaç. Onlara bakma. Yoksa gel.
Neden?
Şaka şaka bak.
Hay selamun aleyküm oraya.
Hay selamünaleyküm, siz güzel vallahi. Güzelce yapıyordunuz. Ben de sizinkisini bozayım dedim. <laughs> Arkadaşlar kötü örnek olanları.
Tamam. Aa tamam metal ol.
Yuh.
Oha be. Aa gene. Gene. Tamam la yeter. Bu kadar para yeter la. 126 paramız var. Abi ilk defa böyle bir para topladık la.
Hakikaten.
Biz eskiden böyle 180 para toplardık, 50.
Aha.
Tamam.
Biliyoruz ki biz daha bunu çok daha denedik bile oğlum. Ah.
Biz daha çoktan denedik iki kez zıplamayı.
Aha uç.
Bak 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 hop. Bak burada gidiyor bak.
Lan! Ya olmadı la.
Checkpoint varmış be ya.
Arkadaşlar bu altını bakın, bu altını alıp al git al. Bu altını alıp bitiriyoruz. Bu kadar.
Aa,
İşte yeni adamımız geldi.
Oo 1000 paramız oldu.
uy be. Dedim.
Abi ilk defa böyle bir şey gördük la. Kaça?
Bu kadar.
Oha bu kadar. 100 yaş ne demek la? 10 10.
Dur 6 yaş.
10 10 10.
10.
Dur dur 10 10.
9.
Ay
Oha.
bir tane gideyim. Ay. Neyse.
13.
Tamam, yok yok, 13 olmasın. Evet 10 kabul et. Şimdi gönderdik ona. Giriş yapılıyor. Oyna. Ha tamam, bunu oynuyoruz. Aa, bunu açtık.
O.
Abi bu duvardan içe geçiyor. Evet bu duvardan geçiyor.
Biz bu iki
Duvardan yürüyebiliyor yürüye.
Evet.
Arkadaşlar bir de değiştirebiliyorsunuz ha.
Ama enerjisi bitiyorlar. Bakın arkadaşlar böyle enerji. Burada enerjisi bitiyor. Ay göster.
Ya bırak. Ya bırak.
Bakın arkadaşlar buradan enerjisi bitiyor. Burası da canımız gidiyor. Hadi.
Yeşil olan can, mavi olan enerjisi. Yani o kadar yüksek.
La kutuyu aç. Al al.
Yani o kadar yüksek çıkma demeyin yani. Sadece o kadar yükseğe çıkmaz bu.
Arkadaşlar sesi de çok çok tatlı.
Evet.
Çok, bayağı hızlı adam.
Ay ay. Aa, eskiden bu canavardı. Bu canavardı eskiden. Hatırlıyor musunuz?
Evet evet.
Eskiden bu canavardı.
Ben niye böyle <laughs> yürümüyorum ki?
Bak kutu var lan orada. Oo, para vardı.
O elmas verdi. İyi tamam. La şu enerji. Şurada bir altın var. Aa, bu kadar. Çok dur dur şu kutuyu alsana.
Şu kutuya al.
Aa.
Manyak ya.
Dur dur neyse. Oha. Bak ya arkadaşlar. Bu mu? Bu çok kolay.
Önce şunu al.
Dur dur. İlk şu altın al, altın altın.
Al ya.
Bakamıyorum.
Bak dur. Ha tamam. Elmas. Hani elmas çıkıyordu lan? Neyse. Uç. Ay. Bu bir tırmanma şey, tamam biliyoruz. Tut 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 tut. Biliyoruz ki oğlum biz bunu. Bak buradan yan geçeceğiz. Böyle düşüyordun az kalsın la. Tamam ulan yeter ula.
Arkadaşlar paralar önemli.
Aşağı enerji zaten bitti.
Hı.
Neden böyle paramız?
Öyle 127 paramız. Ne var ki? Hiç sevmedim mi?
Sevdim ya.
Arkadaşlar bazıları da bir de biraz saniye var. Ben buralarda <laughs> kalmışım. Yani yok yok. Ha tamam şimdi hatırladım. Mısırlarda. Çok imkansız yerde yapamıyordum.
Evet.
Abi biz buraya geçeriz ya. Biz her şeyi eskiden biz bunları oynardık ama geçeriz yani. Her zaman her şeyi geçeriz be. Allah manyak.
Biz eskiden Mısır'da kaldık.
Aynen imkansız yerde. Aa.
Siz yapabiliyor musunuz arkadaşlar? Yoruma yazın.
Çabuk. Oo 162 paramız oldu. Hayırlı olsun. Aa, hayır. Hayır. Güzel.
Takla atıyor.
Hui.
Adam bro değil.
Aa. Hui.
Şaka şaka bro bro.
Hui.
Siz
Onları da öldür, para kazan.
Tamam.
Aa, para kazan. Aa, tamam bak. Bak. Evet.
bak burası biraz dikkatli oluyoruz zaten.
Çiviler var. Aa, altınları topla, altınlar, altınlar. Şunları da öldür. Evet, altınları topla.
Oyun bitmeden bari dikkat.
Şu bir tane altını al. Şurada da al.
Ve islendiler ve uçsun.
Ha, tamam. Allah. Al. Aldık.
Kaç paramızdı?
Zıpla. Bakalım. Ha 1700 1179 param. Abi şimdi 1439.
Aa,
Aa, Flora seviyesi.
Çok seviyorum ben bunu.
Abi bu hız kız. Çok iyi ya.
Ben bu kızı çok seviyorum.
Aynen ben de.
Bak böyle oynuyorum. Arkadaşlar bakın nasıl oynuyor böyle.
Ya bir de ya biz bunlardan geçeriz ki la. Bak bak. Bak geçti. Allah. Oha. Oha.
Bir dakikada enerjisi biter.
Aynen.
Ha.
Çünkü çok güç.
Oğlum zıplayarak geç, enerjisi bir dakikada biter.
La. La ya ve kır.
Aa.
Hui. Elmas alalım güzel.
Oha.
Aşağıda da altın var hemen.
Arkadaşlar. Arkadaşlar La duvarı kır.
La duvarı kır.
Tamam.
Elmas veriyor.
Ay.
3 tane elmas toplamamız gerek. Evet. Ve geçtik. Allah.
He.
Oha biz niye böyle?
Uçtuk Superman gibi Superman'iz.
Like atın, abone olun, bildirim aç.
Bildirim açın. Allah bunu söylemeyi unuttuk la.
Ben demiştim zaten. Bak uçarak gidebilirsiniz ha.
Oha.
Yaman ya bir. Önce en son enerjisi de olsun ya.
Aha, pil pil. Bu ne pil ki? Ne yapıyor?
Can veriyor.
Sonsuz kuvvet. Oo.
Oha.
Ne be?
Sonsuz kuvvet. Yani dur sen şu canı al.
Ne bu? Oha.
La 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 la.
Lan.
O neden bu enerjiyi kullanmıyorsun?
Ben enerji ne demek ki? Dur. Bas. Oha.
Bu enerji işte.
Oha çok iyi la.
Lan.
Ama sonsuz enerji diyor. Hangi enerji? Ha bu enerji mi? Bu ne? Oha.
Oha.
Ya mağazada.
Daha alamadı.
Aa bunlar mağazadan alınıyor. Pil aldık. Pil ne yapıyor ki?
Para. Aa parayla. Ya
La bunlar da neden?
almayalım bir şey. Almayalım bir şey parayla.
Tamam tamam. Dur. 1439 paramız var.
Oha bir.
Kaç para veriyor?
Aa
Bir tane zümrüt kaldık.
Aha. Burası neresi?
selam arkadaş.
Parlak ya Alev senin lan okuyamadım ki. Hey millet, Dragon Man de. Oğlum hızlı okuyor la. Bekle bu da ne? Neyi bu da ne? Aha! Canavar seni la keseceğim la.
Dur.
Aa.
Yükselt. Yükselt yükselt. 640 para. La neden yükseltiyorsun?
Ya neden ya?
Neyse neyse kazanırız kazanırız.
Kazanırız parayla. Boss'ta çok para var.
Ana. Baya bir para veriyor.
Bir zümrüt ödedik.
Neden bir zümrüt ödedin? Ha tamam tamam şimdi aldım.
Bir zümrütümüz vardı çünkü.
Ta bakın kaç liramız var.
Evet. Yani sen bu işi biliyorsun tabii. Onu yenmeyi biliyorsun.
Ah hadi.
Aa kutu.
Aa, la Allah.
Hazır geçmişken.
Aa, dur altınları da al.
Aa para veriyor. Oo.
Huu.
Zengin, zengin, zengin.
Oha para.
Huu. Uy.
Dur la. Bas bir la. Aha. Uç.
Wii, selam kardeş.
Aha bak arkadaşlar bunu küçültmemiz gerek. Aha sen kimsin? Onu serbest bırak. Oha niye ki? 30 canı var sadece. Allah.
Bizim 40. Ya bu ne ya? Bir dakikada küçüldük.
Bitti.
Bu ne oğlum ya?